Sizce Türkiye'de gençler için avantajlar ve dezavantajlar nelerdir?
Yani dijital çağda yaşıyoruz. Gençlerin bu konuda önünde çok engel olduğunu düşünmüyorum. Dezavantaj konusunda da içinde bulduğumuz eğitim sisteminde gençler mezun olduğunda önünde herhangi bir iş garantisi göremiyorlar. En büyük dezavantaj da bu olsa gerek. Karamsarlar yani gelecekle ilgili.
Gençler için Türkiye'deki en büyük avantaj nedir?
Çok fazla üniversitenin olması. Özel, devlet.
Türkiye'deki gençlerin önünde bir engel var mı?
Bence yok, hayır.
Yani hür ve bağımsız bir şekilde okullarına gidiyorlar. E, gençler için daha çok çalışmak, daha çok çalışmak, daha çok çalışmak. Eğitim, iyi eğitim alarak önce ülkesine, e, milli ve manevi değerlerine sahip bir gençlik yetişerek ülkesine sahip çıkmak ve ilimde, bilimde, teknikte her alanda Türkiye Cumhuriyet Devletimizin, geleceğimizin teminatı olan gençlerin en iyi şekilde, eğitimli bir şekilde, donanımlı bir şekilde yetişmesini sağlamak. E, biz de bunu çevremizde görüyoruz ve bu gayet eksikler olabilir ama bunlar zaman içerisinde düzeltilerek büyük milliyetçi Türkiye hedefine doğru e, hızla ilerlemenin gayreti içerisindeyiz. E, gençlikte bizim geleceğimizin teminatı, e, umudumuz. Onun için de gelecek yüzyılda, yüzyılın gençlerimizin katkılarıyla Türk asrı olacağına ben inanıyorum ve bunun adımlarının da atıldığını görüyorum. E, gençlik e, ülkesini, memleketini e, seven bir gençlik. E, onun için de e, yani bu konuda çok güzel şeylerin olacağına inanıyorum.
Eee, gençler için şu an fırsat yok. Yani gerçekten fırsat yok yani okuyorlar. Eee, mesela benim çocuk da okuyor şu an on dokuz yaşında. Yıldız Teknik'te okuyor ama iş imkanı var mı ileride? Yok. Zannetmiyorum yani. Ama okuması da lazım mı? Okuması lazım. Bunlar gençlerin büyük bir engeli. Yani ileride okuyup on beş sene, on altı sene, yirmi sene okuduktan sonra kendine bir gelecek kurabilecek mi? Şu an gözükmüyor. Ama ileride gözükür mü onu da bilemiyorum yani.
Türkiye'de gençlerin avantajları kalmadı. Yani şu anda yok, yobaz, başıboş bir gençlik yaratılıyor. Yani şu anda ben ge- gelecekle ilgili, gençlerin geleceğiyle ilgili bir öngörüde bulunamıyorum işin doğrusu.
Peki sizce gençlerin önündeki engeller nelerdir?
Var olan iktidar.